Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Bu dersimizde problem soru çözümü ikinci çalışmamızı yapacağız. Yine sayı ve kesir problemleri olacak arkadaşlar. Biraz fantastik sorularla da karşılaşabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Uzun sorular, soruları çözerken yan tarafına küçük küçük paragraf paragraf not alırsanız kesinlikle çok kolay olan sorulardır. Burada da öyle sorularla karşılaşabiliriz. Çok fazla soru da yok ama bir başlayalım. Beğenmeniz durumunda yapmanız gerekeni biliyorsunuz arkadaşlar. Bir internet şirketi abonelerinden kullandıkları ilk 10 GB'ın her GB'ı için sabit bir ücret, 10 GB'dan fazla kullanılan her bir GB için ise öncekinden farklı ve yine sabit bir ücret. Şimdi buradan anladığım şey arkadaşlar, 10 GB ve altında örneğin A lira ödüyorsa GB'ına, üzerinde de B lira ödesin ve daima sabit, sabit olacakmış. Şimdi 10 GB'a kadar 1 GB'ına A lira ödediğini düşündüğümüzde İhsan Bey 18 GB demiş. O zaman İhsan Bey'in ödemesi gereken 10 GB'a kadar A çarpı 10 üzerinde 8 çarpı B eşittir 28 lira ödemiş. Zülal Hanım 24 GB kullanıma karşılık, benim belim niye doğrulmuyor buradan belli oluyor. O da A çarpı 10 artı 24'ten aldığımızda arkadaşlar 14 GB aşmış olacak. 14B. Bu kaç para ödemiş? 40 lira ödemiş. Buna göre İhsan Bey ile Zülal Hanım birer GB, 1 GB kullanıma karşılık kaç TL demiş. Arkadaşlar birer GB olarak algıladım ben burada. Bunu biraz da Türkçeciye falan da sordum. Yani ortak 1 GB değil burada. Yani her birisi 1 GB kullandığında, daha doğrusu İhsan Bey ile Zülal Bey'in birer GB'a ayrı ayrı ödeyecekleri olduğu ücretin toplamını soruyor. Şimdi taraf tarafa şutlarsam arkadaşlar sadeleştirmeye gerek yok. Şuradan 6B eşittir 12 geldi. B de 2 oldu. B gördüğümüz yere biz 2'yi yazarsak burası 16 eder. Karşıya attığımızda 10A eşittir 12 oldu. A da 1.2 oldu. Yani 10 GB'a kadar olan 1 GB'ın tutarı 1.2'ymiş. İhsan Bey ile Zülal Bey o zaman 2.4 lira ücret öderler. Evet. Arkadaşlar sorudan ziyade sorunun çözümü pandemik burada. Sorunun içinde de pandemik durum var zaten.
Bir belediye otobüsü birinci duraktan aldığı yolcular ile yola çıkar. Otobüs her durakta içindeki yolcu sayısının yarısının 3 fazlası kadar yolcuyu indirmekte ancak yeni yolcu bindirmemektedir. Yani bizim otobüsümüz birinci duraktan diyelim ki X kişiyle çıktı. İkinci durağa geldi, bir kısmını indiriyor ama bindirmiyor. Üçüncü durağa geldi, bir kısmını indirdi, bindirmedi. Dördüncü durağa geldi, bir kısmını indirdi, yolcu bindirmedi ve buradan belediye otobüsü dördüncü duraktan sürücüsü dışında boş hareket ettiğine göre, yani yolcusuz kalmış. Zaten bu sürücüsüz araçlar daha yeni yeni çıktı. Biz daha ona alışamadık. Biz zaten şoförü yolcudan saymadık. Şimdi arkadaşlar rasyonel sayılardaki merdivenli soruların çözümüyle çözeceğim ben bu soruyu. Ama şurada ince bir detay var. Eğer otobüs her durakta içindeki yolcuların, örneğin ikinci durağa geldi, İçindeki yolcuların yarısının 3 fazlasını indirirse arkadaşlar, toplam yolcu sayısının x olması için yarısının 3 eksiği geri kalır. İsterseniz x'ten bunu çıkartırsanız zaten bunu bulursunuz. Şimdi burada şöyle düşünüyorum. Otobüs birinci duraktan x kişiyle yola çıktıysa ikinci durağa içindeki yolcuların yarısının 3 fazlasını indirirse 3 eksiği geri kalır. Üçüncü durakta yarısının 3 eksiği geri kalır. Dördüncü durakta yarısının 3 eksiği geri kalır ve dördüncü duraktan boş hareket etmiş. O zaman buranın 3 olması lazım. Buranın 6 olması lazım. O zaman buranın 9, buranın 18 olması lazım. Öyleyse buranın 21 olması lazım. X eşittir 42. Yani bizim otobüsümüz birinci duraktan 42 kişiyle yola çıktı. Ettiğine göre otobüs ikinci durağa kaç yolcu ile geldi dedi. Yolda yolcuları atmadığına göre birinci duraktan kaç kişiyle yola çıktıysa ikinci durağa da o kadar kişiyle geldi. Dolayısıyla cevabımız 42 arkadaşlar. Bunun yarısının 3 eksiğini almıyoruz. Dikkat edilmesi gereken bir durum. Soru yine pandemikmiş. Tuğra Eğitim Kurumu'nun rehberlik servisi günün sonunda yapılan öğrenci görüşmelerini kayıt altına alır. Tutulan kayıtlar o gün ile birlikte o günden önceki yapılan görüşmelerin toplam sayısı olarak tutulmaktadır. Buna kağıt kullanacağım arkadaşlar. Çünkü karalayacak yer kalmıyor galiba bana. Tutulmaktadır. 5 iş günü tutulan kayıtlar yandadır.
Şimdi bundan sonra bu açıklamalardan sonra veriler vermeye başlamış ama bu açıklamaların ışığında baktığımızda tabloya pazartesi ve öncesi günü 20 tane öğrenciye ait yapılmış görüşme kayıtları, salı ve öncesi günü P tane öğrenciyle yapılmış görüşme kaydı, çarşamba ve öncesi diye devam edip gidiyor. Soruda diyor ki cuma ve öncesinde tutulan görüşme sayısı, cuma ve öncesinde tutulan görüşme sayısı neresi arkadaşlar? M. Cuma ve öncesinde tutulan görüşme sayısı salı ve öncesinde tutulanın 4 katı. Salı ve öncesinde ne kadar tutulmuş? P kadar tutulmuş. O zaman M eşittir 4P'yi çaktık. Devam edelim. Cuma günü yapılan görüşmelerin sayısı. Cuma günü yapılan görüşmeler nedir arkadaşlar? Cuma günü yapılan görüşmeler Cuma'dan önceki yapılan görüşmeleri atmamız lazım. Şimdi Cuma'ya kadar zaten 140 kişiyle görüşülmüş. O zaman sadece Cuma günü yapılan görüşme, çünkü bu Cuma günkü yapılan kaydın içinde önceki görüşmeler de olduğundan dolayı M eksi 140 olacak. Cuma günü yapılan görüşmelerin sayısı salı günü yapılanların 2 katıdır demiş. O zaman salı günkü kayıtların içinde önceki yapılan kayıtlar da olduğundan dolayı o zaman biz pazartesi ve öncesinde yapılan kayıtları salı günün içinde bunlar da dahil olduğu için attığımızda o zaman P eksi 20 olur. 2 katıdır demiş. Aha böyle bir şey oldu o zaman. Belki kağıdına gerek kalmayacak galiba. Şimdi buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi 40 gelir. Eksi 140 var. Eksi 140'ı karşıya atarsak 100 kalır. Burada 2P olur. Yani M eşittir 2P artı 100'müş. Peki ben M gördüğüm yere 2P artı 100 yazarsam karşıda var 4P. 2P'yi karşıya attığımızda, 2P'yi karşıya attığımızda ne gelecek? 2P eşittir 100 olacak ve P buradan geldi 50. P buradan geldi 50. Buna göre çarşamba günü yapılan görüşme sayısı nedir demiş. Çarşamba günü yapılan görüşme sayısı arkadaşlar, çarşambaya kadar yapılmış olanları çarşamba tutanaklarının içinden atmamız lazım. Yani 90 ve salı gününün sonuna kadar attığımızda çarşambanın içinden geriye sadece çarşamba kalacak. P. Biz P'yi ne bulduyduk? 50 bulduyduk. O zaman sorumuzun cevabı oldu 40 arkadaşlar. Çetrefilli gibi görünen ama basit bir soru aslında ama dikkat edilmesi gerekiyor bu soruda. Akdeniz Bilim Koleji'nde bir dersin 40 dakika ve bir teneffüsün 15 dakika olduğu yaz döneminde 6 ders yapılmaktadır.
Yani bir yaz dönemi varmış, bir kış dönemi varmış. Yaz döneminde işte birinci ders, ikinci ders, üçüncü ders, dördüncü ders, beşinci ders, altıncı ders şeklinde 6 ders yapılıyormuş. Ders 40 dakikaymış. O zaman bir sonraki dersin başlaması için 40 artı 15, 40 artı 15 şeklinde devam etmesi lazım. 5. derste ne olacak? Yine 40 artı 15. Ama arkadaşlar 6. dersin bitiminde teneffüs olmadığından dolayı 40 dakika sürer. Kış döneminde bir ders süresi 10 dakika uzatılmakta. Zaten 40 dakikaydı. 10 dakika uzatırsak ders işleme süresi 50 dakika oldu. Teneffüs süresi ise 5 dakika kısaltılmakta. O zaman 15 dakika olan teneffüsümüz de nereye düştü bizim? 10'a düştü. Sonuçta ne oldu arkadaşlar? Yaz döneminde teneffüsüyle beraber 55 dakika süren dersin süresi kış döneminde teneffüsüyle beraber 60 dakikaya çıktı. Yani teneffüsüyle beraber bir dersin başlayıp da bitme süresi 5 dakika uzadı. 5 dakika uzadı. Devam edelim. Yaz dönemi ve kış dönemi derslerin başlangıç saati değişmemektedir. Yani sabah saat 8.30'da başladıysa hep öyle başlıyor. <coughs> Yaz döneminde ders saat 13.15'te bitmektedir. Yani 6 ders vardı. 6. ders 13.15'te bitmektedir diyor. Buna göre Akdeniz Bilim Koleji'nde kış dönemi 5. ders saat kaçta biter? Arkadaşlar baştan hesaplamaya kalkarsak işimiz biraz yaş olur. Biz şöyle yapalım o zaman. Eğer ders 13.15'te bitiyorsa 40 dakika geriye geldiğimizde 5. dersin teneffüsüyle beraber 5. dersin bize 5. dersin bitişini sorduğundan dolayı teneffüsü almayacağız. O zaman 5. dersin bitişi burası olacak. Yani 55 dakika geri gitmemiz lazım. Ben şunun bir 60 dakikasını buraya verirsem 12.75 eder. 55 dakika geri gittiğimizde o zaman ne olur? Bu 12.20 olur. Yani yaz döneminde 5. dersin bitiş saati 12.20'ymiş. Bize diyordu ki kış döneminde 5. saat. Şimdi bir ders saati 55 dakikadan 60 dakikaya çıktığından dolayı 5 dakika uzadı. O zaman ikinci ders, üçüncü ders, dördüncü ders. Kaç dakika uzadı arkadaşlar?
20 dakikada uzadı. Dikkat edin arkadaşlar. 20 dakikayı bunun üzerine eklediğimizde biz dersin bitiş saati 12.40 olur. Ama cevabımız 12.40 değil. Çünkü ders süresini 10 dakika arttırmıştık. Ders süresi 50 dakikaya çıktıydı. Dolayısıyla 40 dakika yerine 50 dakikadan bir 10 dakikada buradan uzama olacak. O zaman kış dönemi dersin bitiş saati 12.50 olacak. Abone ol butonunun olduğu yere geldi ama yapacak da bir şey yok, yazdım arkadaşlar. Soru pandemikmiş. Soruya iki çözüm atacağım arkadaşlar. Önce uzun, sonra kıyak olanı. Bilim insanı İhsan Bey yaptığı çalışmada bir ortamda bulunan Covid-19 yoğunluğunun her saatin sonunda saat başındaki yoğunluğu kadar arttığını tespit eder diyor. Buna göre İhsan Bey 9 saatlik çalışma sonucu ulaştığı Covid-19 yoğunluğunun %25'ini kaçıncı saat sonunda tespit etmiştir diyor. Burada bunu yüzde diye düşünmeyelim arkadaşlar. 25 bölü 100'den 1 bölü 4'ü demek. Bu da çeyreği demek zaten. Şimdi eğer başlangıçta x tane varsa birinci saatin sonunda başlangıçtaki kadar arttığı için 2x'e çıkar. Sonra ikinci saate geldiğimizde ikinci saatin başında 2x varsa 2x daha oluşacak. 4x'e çıkacak. Sonra 4x daha gelecek. Böyle gidecek. Yani arkadaşlar başta x 2 çarpı x üzeri 1, 2 üzeri 2 çarpı x, sonra 8'e çıkacak. 2 üzeri x gidecek ve başlangıç birinci saatin sonu bu oldu arkadaşlar. O zaman 9. saatte de ne olacak? 2 üzeri 9 çarpı x olacak. Bize ne istiyor? 1 bölü 4'ünü istiyor. Bölmemiz gerekiyor. Ancak aslında şurada çözüm gözüküyor arkadaşlar. 6. saat, 7. saat, 8. saat, 9. saat geriye doğru geleceğim. 1 bölü 4'ü dediğinden dolayı, 1 bölü 4'ü dediğinden dolayı o zaman İhsan Bey'in ulaştığı sonuç 4'ün katı bir şeyler olacak. Dedim ki 8x'e ulaşmış olsun. Peki bunun 1 bölü 4'ü ne yapar? 2x. Şimdi 9. saatin sonunda 9. saatin sonunda 8x'e ulaştı ise aslında bunun 9 saatin içinde 4x'ini arttığını görmüştür. Çünkü 8. saate kadar 4x varmıştır. Bu kadar daha arttı, buraya çıktı. O zaman 8. saatte 4x varsa bu 4x'in aslında yine yarısını 8. saatin içinde buldu. O zaman 7. saate kadar 2x olması lazım. Yani yarılayarak gidiyor. Şurada da görüyor arkadaşlar. 2 birim geri gittiğimiz zaman. O zaman kaçıncı saat oldu bu? 7. saat oldu.
Tuğra Eğitim Kurumu'nda 480 kayıtlı öğrenci, X kurumunda 720 kayıtlı öğrenci bulunmaktadır. Ayrıca bu kurumlarla ilgili Tuğra Eğitim Kurumu'nda her gün 8 yeni kayıt almaktadır. X kurumu her gün 7 kayıt kaybetmektedir. Bilgileri biliniyor. Buna göre en az kaç gün sonra Tuğra Eğitim Kurumu öğrenci sayısı X kurumunun öğrenci sayısından daha fazla olur demiş. Ay olarak da sorabilirdik arkadaşlar. Burada gün geçiyordu. Şimdi diyelim ki işte 13 gün çıktı. Ondan sonra 30'a böleceğiz. Garip sayı gelecek. Burada ya benim hatam var yazarken ya da katibin gün olarak düzeltiverdim. Şimdi önce şöyle düşünseydik arkadaşlar. Korsan yöntem olarak. Şimdi Tuğra X kurumu. Burası 8 kişi artarken burası 7 kişi azalıyormuş. O zaman bir günde aradaki fark 15 kapanır. Peki bunların arasında ne kadar fark? 720'den 480'i çıkartırsak 4 oldu. Orada 6 kaldı. Yani 240 öğrenci farkı varmış. O zaman ben 240'ı bir günde 15 fark kapanıyorsa kaç günde 240 farkın kapanacağını bulmak için 240'ı ne yaparım? 15'e bölerim. Burada da bir 5 ile bölmeden bahsedeceğim arkadaşlar. 3'e bölersem 5 olur. 3'e bölersem 8 olur. Sonu sıfırla biten sayıyı 5'e bölmek demek, sıfırın önündeki sayıyı 2 ile çarpıver demektir. Bu da 16 olur. Yani 16 gün sonra aradaki fark kapanır. Yani öğrenci sayıları eşit olur. O zaman cevabımız 17 olur. Normalde çözecek olsaydık x gün sonra bu olayın gerçek, burada x olduğu için başka kullandım arkadaşlar. A gün sonra bu olayın gerçekleştiğini düşünelim. O zaman 480 artı 8A öğrencisi olur Tuğra Eğitim Kurumu'nun. X kurumunun ise 720 eksi 7A öğrencisi olur. Bu ondan fazla olacaksa büyüktür diyeceğiz. A büyüktür 16 bulacağız. Öyleyse cevabımız da olacak 17.